Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Spezzy. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi CraftRise'da Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlar kısmında görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrardan karşınızdayım. Hastaydım bildiğiniz üzere bir önceki videoda. Bu sefer iyileştim. Bunu da zaten o videoyu izledikten sonra yarın izlemiş olacaksınız. Bugünkü videomuzun konusu da zaten başlıktan gördüğünüz gibi olta kullanımı, olta nasıl kullanılır arkadaşlar. Şimdi çok uzun zamandır PvP'nin içinde olduğum için size bunu verebilecek kadar şeyim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar oltayı nasıl kullanırız? Geleceğe gören olta şeklinde kullanmanız gerekiyor derken setim yoktu, öldüm mecbur. Daha iyi rekt atmanızı sağlayan bir kit var. O da arkadaşlar şu flash kiti. Bunu alabilirsiniz. Ben de onu seçtim şu anda. Şimdi geleceğe gören olta demişken burada ne demeye çalışıyorum diye soracak olursanız arkadaşlar. Burada demek istediğim şey aynen şudur. Şimdi oltayı aldım gördüğünüz gibi ve adam buradan şuraya doğru koşuyor. Ben buraya doğru atarsam adamı oltalamış olurum arkadaşlar. Şimdi bakın size burada daha iyi göstereceğim bunu. Oo, Sude iyi oynuyor. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adamın gideceği yöne doğru atıyorum bak. Tahmin ettiğim yöne doğru. Ama Sude bizden iyi. Şimdi Sude'ye niye yenildim? Gördüğüm kadarıyla orada bir elmas kılıcı vardı onun, büyülü. O da 8 vurduğu için hasarı. İhtimalle ondan yenildim. Ama şimdi göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Arkadaşlar rekte oturtturdum. Ama arkadaş kaçtı. Niye kaçtı bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu texture pack'i bilenler yorumlar kısmında yazarsa o arkadaş öldü, ben onun bir eşyalarını alayım derken çok önemli bir şey yok gibi orada. Bu texture pack'i bilenler de arkadaşlar yorumlar kısmında kendini belli ederse belki de bir sürprizim olabilir. Burada güzel bir PvP dönüyor. Şunu çaldık. Şimdi sen gel buraya. Hemen şunu aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adamın koşuş yoluna doğru. Bakın arkadaşlar. Yani geleceğe göre olta derken bunu kastediyordum aynen. Bu arkadaşın kılıcı iyi bakın. Ben ama gene de hit farkını kendime alarak ben kaçıyorum. <laughs> Şöyle biraz arkadaşı biraz oklayacağım. Çok çok yanlış geldi. Çok yanlış. Yani hiç beklemediğim bir noktadan geldi. O yüzden orada ölmüş oldum. Evet, olta çıkmadı. Ben mesela bu kötü bir şey. Çünkü hani karşımızdaki kişinin oltası varsa onun faydası olacak. Burada da ne yapabilirsiniz arkadaş? Kar topumuz var. Kar topunu kullanarak hit farkını tekrardan öne geçirebiliriz. Şimdi göstermek istediğim şey aynen şudur. Ama bu arkadaştan ben şöyle kaçmak istiyorum. Bu arkadaş iyi oynuyor gibi. Şöyle yaptım. Ne oldu? Orada bir drop yedim ya. Şimdi bunun için arena PvP'ye girdim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi burada daha iyi göstereceğimden eminim. Karşımızda Adveri var gördüğünüz gibi ve oltayla hit farkını öne geçireceğim. Yani benim onu ilk vurmam lazım. Gördüğünüz gibi bak. Bak şu şekil gördünüz mü? Bak. Bak mesela o da aynısını yapıyor. Bakın gördünüz mü? Rekte oturtturdum. Şu anda canı azaldı. Yani Gapple'ını yesin o. Onun da Gapple'ını yeme şansı vereceğim. Şöyle onun şeyinden kaçalım. Bakın arkadaşlar. Şuraya geldi, vurdum. Gördünüz mü? Şöyle okla da hit farkını öne geçirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu arkadaşı da öldürmüş olduk. Şimdi bir de Arena PvP'de Skywars'ta göstereyim dedim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Skywars'ta normal bir şekilde başladınız. İşte chestlerinizi açtınız şu şekilde.
Şimdi şu şekilde arkadaşlar, Skywars'ta mesela böyle avantajlarımız var. Aşağıya atabiliyoruz. Şimdi bir tur daha Build UHC'de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle karşımızdaki kişi Klor SS, bakalım nasıl bir PP dönecek. Şöyle bir kere okladım. Gördüğünüz gibi bak, oltayı onun gidiş yönüne doğru atarsam, bu arada ya lagım var. Şundan bir tane yiyelim. Güzel bir PP dönüyor. Bu arada oltamız da kırılmak üzere. Şöyle arkadaş güzel bir PP çıkarttı gerçekten. Ve o kazandı büyük ihtimalle çünkü canım bayağı az. Gördüğünüz gibi zaten arkadaş kazanmış oldu. Arkadaş da gerçekten adaletli ve güzel bir PvP çıkarttık. O yüzden yenilmiş olsam bile videoya eklemek istiyorum. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı, yorumlar kısmında görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar. Sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.